Merhaba arkadaşlar. Bugün okul öncesi okula uyum ve erken okuryazarlık dersinden soru çözümü yapacağız. Başlıyorum. Buna göre Burcu'nun aşağıdaki erken okuryazarlık bileşenlerinden hangisinde gelişme gösterdiği kesin olarak söylenebilir? Burcu isimli çocuk etkin dinleme yapabilir, kendini sözel olarak ifade edebilir, sesleri hissedebilir, aynı sesle başlayan veya biten kelimeleri söyleyebilir. Bize neyi soruyordu? Okuryazarlık bileşenlerinden hangisinde gelişme gösterdiği kesin olarak söylenebilir? A. Alfabe bilgisi. B. Yazı farkındalığı. C. Sözcük bilgisi ve anlama. D. Fonolojik farkındalık. E. Yazı yazma. Soruya baktığımızda cevap fonolojik farkındalık. Evet, Fatih isimli çocuk çevresindeki yazılı malzemeleri, materyalleri fark edip yazının bir anlam içerdiğini anlar. Bir kitap yazarının ne iş yaptığını öğrenir. Kitapta hangi sayfanın hangi sırada okunacağını, yazının yönünü ve bir kitaptaki sayfa düzenini anlar. Bununla birlikte harfler ve sözcüklerle ilgili de farkındalık yaşar. Harflerin yazı yazmaya yarayan semboller olduğunu bilir. Buna göre Fatih'in aşağıdaki erken okuryazarlık bileşenlerinden hangisinde gelişme gösterdiği kesin olarak söylenebilir? A. Alfabe bilgisi. B. Yazı farkındalığı. C. Sözcük bilgisi ve anlama. D. Fonolojik farkındalık. E. Yazı yazma. Cevap yazı farkındalığı. Alfabe bilgisi erken okuryazarlık bileşenlerinden biridir. Çocukların her harfin bir isminin olduğunu ve her harfin bir sese sahip olduğunu, sözcüklerin sözel dile aktarılırken bu seslerin kullanıldığını, harflerin bir araya getirilerek sözcüklerin oluştuğunu anlamasıyla alfabe bilgisi olarak tanımlanır. Aşağıdakilerden hangisi alfabenin tam olarak anlaşıldığını gösteren bileşenlerden biri değildir? A. Harf şekil bilgisi. B. Harf isim bilgisi. C. Harf ses bilgisi. D. Harf yazma becerisi. E. Harf cümle bilgisi. Burada cümle bilgisinden bahsedilen bir şey yok. O yüzden cevap harf cümle bilgisi.
Evet, diğer soruya geçiyorum. İlkokul birinci sınıf öğrencilerinden Macit, öğretmeninin onlara okuduğu öykünün ana fikrini anlar ve bunu sınıfa açıklar. Levent bu öykülerde açıkça verilmemiş arka plandaki bilgi ve gelişmeleri de anlar ve ifade eder. Berrak ise dinlediklerini kendi düşünceleri üzerinden yorumlar. Buna göre bu öğrencilerin sergiledikleri anlama becerileri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Edebi, çıkarımsal, metabilişsel. B. Çıkarımsal, edebi, metabilişsel. C. Metabilişsel, çıkarımsal, edebi. D. Edebi, metabilişsel, çıkarımsal. E. Çıkarımsal, metabilişsel, edebi. Tek tek soruyordu arkadaşlar. Macit'i soruyor. Macit öykünün ana fikrini anlıyordu. O yüzden edebi. Levent bu öykülerde açıkça verilmemiş arka plandaki bilgi ve gelişmeleri de anlıyor. Çıkarım yapıyor, çıkarımsal. Berrak ise dinlediklerini kendi düşünceleri üzerinden yorumluyor. Metabilişsel. O yüzden cevap A. Çocuklar başlangıçta çizdikleri bir resmin kenarına kendince anlamı olan karalamalar yaparak adını yazdığını söyleyebilir. Hatta farklı varlıkların da adını bu şekilde yazabilirler. Çocuklar örneğin fil yazdıklarına dair karama yaptı, karalama yaptıklarında daha uzun bir karalama, karınca yazdıklarına dair karalama yaptıklarında ise daha kısa bir karalama yaparlar. Bunun sebebi de filin fiziksel büyüklüğüdür. Bu parçadaki aşağıdaki erken okuryazarlık bileşenlerinin hangisinden bahsedilmektedir? A. Fonolojik farkındalık. B. Yazı yazma. C. Yazı farkındalığı. D. Alfabe, alfabe bilgisi. E. Sözcük bilgisi ve anlama. Cevap yazı yazma arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Mehmet isimli çocuk altında markası yazan bir otomobil resmi gördüğünde "Anne bak, burada araba yazıyor, ben okuyabiliyorum" şeklinde tepki vermiştir. Fonolojik yaklaşıma göre Mehmet isimli çocuk yazma becerisiyle ilgili aşağıdaki aşamalardan hangisinin içerisindedir? A. Kısmi alfabe bilgisi. B. Tam alfabe aşaması. B. C. Birleştirilmiş alfabe aşaması. D. Alfabe geliştirme aşaması. E. Alfabe öncesi aşama. Cevap alfabe öncesi aşama.